Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Size Ağustos ayının genel görünümünden bahsetmek istiyorum. Bu ay burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek 8 Ağustos'ta. Ardından 22 Ağustos'ta Kova'da bir dolunay gerçekleşecek. Dolayısıyla bu iki etkileşim sizlerin ilişkiler alanında gerçekleşiyor. Bu dönem içerisinde hem gelecek hedeflerinize rahatlıkla adım atabileceğiniz, hem ilişkilerinizi, uzun süreli ilişkilerinizi ve evliliğinizi destekleyebilecek ve bu konuda kararlar alabileceğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Kendinizi pırıl pırıl parlatacağınız, fiziksel görünümünüze önem vereceğiniz, kendinizi dış dünyada yaratıcı bir şekilde ortaya koyabileceğiniz etkiler altındasınız. Kalbi boş olan sevgili aslanlar bu dönem içerisinde gönüllerine uygun birisiyle tanışabilirler veya bir ilişkiyi bir sonraki seviyeye geçirmek üzere kararlar alabilirler. Aynı zamanda iş ortaklıkları ve işbirlikleri için bu ay gökyüzü sizi destekliyor. Özellikle 22 Ağustos'ta gerçekleşecek olan Dolunay, Jüpiter'in de Kova burcuna tekrar gerilemesi, retro harekette bulunan Jüpiter'in Kova burcuna geçişi ve Dolunay'la yoğun bir etkileşim içerisinde olması sebebiyle ilişkilerde belki Mart, Nisan, Mayıs aylarında öne çıkan temaların sonuçlarını, çözümlerini Ağustos ayının 22'sinde ve bu civarda edinebilirsiniz. Bu ay Mars, savaş ve mücadele gezegeni, enerjimizi nereye yönlendirdiğimizi sembolize eden Mars, Başak Burcu'nda geçişini sürdürecek, sizin maddi alanınızda yer alacak. Dolayısıyla bu ay harcamalarınız artabilir. Ama bir yandan da Venüs'ün 12 Ağustos'tan sonra Merkür'ün de bu alana katılmasıyla birlikte tüm odağınız para konuları, kazançlar, birikimleri doğru değerlendirmek ve yatırımlar yapmak olabilir. Belki bu konuda işinizi geliştirecek yaratıcı fikirleriniz olacaktır. Web siteleri olabilir, yazışmalar, sözleşmeler ve anlaşmalar olabilir. Kendinizi iş konusunda destekleyecek eğitimler alabilirsiniz veya yeni bir yöntem ve teknikle kendinizi destekleyebilirsiniz. 16 Ağustos'tan sonra Venüs Terazi burcuna geçiş yapacak ve ayı Ağustos ayını Terazi burcunda geçirecek. Dolayısıyla bu yerleşim sizler için iletişim alanında yer alacak. Yakın çevrenizle, kardeşlerinizle, komşularınızla, yakın akrabalarınızla sık sık görüşebilir ve sosyalleşebilirsiniz. Kısa gezilere çıkabilir, kültür turları yapabilirsiniz. Aynı zamanda Venüs'ün Terazi burcunda sanatla, estetikle, güzellikle de çok alakası var. Yaratıcı fikirlerinizi yapacağınız belki mesleki konularda zihninizi oldukça yaratıcı bir biçimde ortaya koyabilirsiniz. Yazdığınız, çizdiğiniz, anlattığınız şeyler oldukça dikkat çekici olabilir. Dolayısıyla Venüs'ün bu geçişinden faydalanmalı. Aynı zamanda yakın ilişkilerinizi, iletişiminizde oldukça ılıman kılabilecek bir görünüm bu.
Barışmak, barış sağlamak, ilişkilerde denge kurmak için Venüs'ün bu geçişinden faydalanabilirsiniz. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum sevgilerimle.